Herkese selamlar arkadaşlar. Benim adım Ömer. Bugün sizlerle İnternet Cafe Simulation oynayacağım arkadaşlar. Hemen şimdi başlıyorum. Biraz parayı böyle bol alalım da internet kafeyi güzelleştirelim böyle. Ben pek internet kafe mantığı düşünmüyorum da ilk başta kasılırken böyle e, şey makineler oluyor yani, nasıl desem. Ya, oyuna girince göstereyim işte. Ömer Kafe koyuyorum ismini kafeni. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz video türleri ve içerikler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. E, çekebileceğim şeylerse hemen çekerim arkadaşlar sizler için. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa da önerebilirsiniz. Oynarız beraber. Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Bir kiralık otel odasında burada yemek yiyebilirsin veya uyuyabilirsin. İş yerine ulaşmak için ekrandaki işareti takip edebilirsin. Tamam. Biraz hassasiyet kötü ya. Hassasiyeti biraz arttıralım şöyle. Şu iyidir. Yok, bu da biraz kötü gibi geliyor. Tamam, bu iyidir. Bu iyi gözüküyor. Yürürken nasıl hassasiyetim? Açalım kapıyı. Karnımız aç bizim adamın. Mutfak buraya mı? Tamam, güzel. Ne yapak? Pizza yiyelim. O pizzayı doyurdu. Ne varmış başka? Konserve gıda. Çorba çorba içsin. Babam kapağını kapatalım. Elektrik çok yazıyor. Hemen aşağı inelim. Bu komşuyu çok merak ediyorum. iki yüz iki yat otuz bir Kasım otuz bir numara diye aklımda tutacağım. Bok götürüyormuş. Temizlik yapana gelecek.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, temizliğimiz bitti ve dükkanımızın posterini asalım. Şurada posteri şuradan alayım. Aa, bunu unutmuş. Açalım bilgisayarımızı. Abi bu G T A beş açar mı ya? Gençler bu bilgisayar G T A beş açar mı? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Girelim zaman zorumuza. yirmi bin lira.
Kredi çekelim. Bir daha çekemiyor muyuz kredi? Ekranımızı değiştirelim değil mi? Nereden değiştiriyoruz? Buradan değil. Buradan değiştiriyoruz. Şöyle ne yapalım? Bak bu abimiz bana çok benziyor. Resmen aynı ben. O yüzden bunu seçtim. O kargocular hızlı ge- hızlı geliyor ya. Aç kapıyı Aras kargo. Yerleştirelim. Evet arkadaşlar, oyun makinelerimizi yerleştirdik ve devam ediyoruz. Abi. Bırak. Arttır jetonu. Ee, kasa var. Ha, bize ne çıkar? Maket bıçağı. Tekrardan çeviriyorum. Allah'ım yüzümüzü güldür yarabbim. Heh, muz çıkıyor. Ne yapayım şimdi ben, ne diyorsun sen şimdi bana bunu bir yere mi sokayım? Yok gençler, bunlar hepsi para tuzağı. Bunlardan oynamayın. O yüzden bunlardan oynayın. Hadi. Gençler bunlar hepsi para tuzağı. O yüzden gel geliyorsunuz buradan. Win'e tıklıyorsunuz buradan. Kazı kazan oynayacaksın. Yılların oyunu ya. Bunda kazık olmaz. Kaç dolar kazandık? Bin dolar kazandık. İşi bırakalım. Gençler kapalıyız bugün. İyi iyi oynayın oynayın. Yorumlara bakalım gençler biz de bu arada. Ne diyorlar kafemiz için? Güzel yorumlar. Bilgisayar kurmadım. Kuracağım böyle, kuracağım bilgisayar ama şimdi bu makinelerden para kasmak daha kolay oluyor diye bundan, bunlardan kuracağım, sonra bilgisayar kuracağım. Bilgisayarları da iyi kuracağım. Oyunların hepsini de satın alacağım buradan. Zamazor'a girelim. Zamazor'dan şu en son alamadığımızı almamız lazım. Her oyundan olması lazım bizim bu dükkanda. Bir değil iki tane alacağım. <laughs> Tüm cihazlardan iki tane alacağım.
Çevirelim bakalım ne çıkacak bize. Yok yok, bu, bu para tuzağı, bu para tuzağı. Bak gençler bunu oynamayın. Ama gelin bunu oynayın bak. Buradan bir K çıktı bize. Ondan oynayın. Çıkalım şöyle bir müşteri çağıralım ya. Böyle bir bağıralım, bir millet gelsin ya. Esnaf kardeşlerim de gelsin bir şuradan retro makinesiyle oynasın, jeton atsın. Gel abilerim ablalarım gel gel. Abi bak sen iyi birine benziyorsun. Bak gel bizim internet kafeye gel gel. Retro game oyun makineleri var gel abi. Abi helaya mı gidiyorsun? Yok abi ha, gir abi. Bak yeni makine daha geldi ablalarım. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. En iyi internet kafe burada. Abilerim ablalarım buraya gelin. Bak yeni makinemiz de geldi. Aldım makineyi. Bu makineyi nereye koysam? Yok makineyi koymayayım. Şu odayı da bunlardan dolduralım. Koyuyorum.
A few moments later.
E gene sekiz bin lira var. Biraz daha harcayayım. Gireyim Zamazor'a.
İki makine aldım mı para bitiyor. Öyle olmaz. Bura büyük bir işletme. Hanımefendi, dükkanımıza buyurur muydunuz? İlk eliniz benden olsun lütfen. Teşekkürler hanımefendi. Geldi makinelerimiz. Hemen içeriye koyalım. Abi dur. Ha, kırdım. Al kırdım.
Uh.
Zam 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 zam. Tamam, güzel. Zamlarımızı da yaptık. Son zamlarımızı yaptık. Ya bu da Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yandan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Gençler, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.